Ayşe, Ayşe neredesin?
Ben de videomu izliyorum.
Çadırın içindesin galiba.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Şunu da açayım mı?
Ne yapıyorsun?
İyi. Ben de videomu izliyorum. Ne yapayım? Canım çok sıkıldı.
Acaba ne yapsak?
Hayvanat bahçesine gideceğim tek başıma. Anne.
Gidebilir misin acaba?
Gidebilir miyim?
Gidebilirsin.
Anne ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Evet kızım, video çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Tamam kızım, teşekkür ederim. O zaman ne yapıyorsun sen?
Hayvanat bahçesine.
Tamam hadi bakalım, kalk. Giyin bakalım.
Hadi gidelim bakalım. Ben dinliyoruz. Öncelikle dinlemeyi unutmayalım. Bu hafta gelecek.
Taktın mı?
Evet.
Hadi bakalım, neyle gideceksin?
Arabamla.
Wow, çok havalı. Hadi git bakalım.
Bu da bebek. Bebeğim canım mücadelesi.
Şakir.
Şakir. Bu da bebeğim. Hadi bakalım gidelim. Başlayalım. Buradan saat. Buradan çalışıyorum. Niye bu arada demedim? Fark edemedim anne.
Tamam, bence yeterli.
Yeterli.
Niye içeri park etmedin hayvanat bahçesi, yoksa dolu mu içerisi?
Evet.
Aa, hadi bakalım.
Ben oğlumu alayım. Çekelim de.
Çek bakalım uzun ipi. Aman Allah'ım, nasıl çözdün?
Şimdi bunu değil mi bağlayacağım?
Nereye bağlayacaksın?
Evet,
Bence değil, arabaya koyabilirsin bence.
tamam. Oğlum hadi daha gidelim. Hayvanat bahçesine. La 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 la. Amanın.
Aa, ne kadar güzel hayvanat bahçesi.
Şeyi de var.
Jerry de mi var? Hani aa, o da oradaymış. Merhaba Jerry.
Hı?
Wow, bir sürü hayvanlar var burada.
Dedi köpek, dedi köpek. De balık var.
Kangurusu bile var.
Kanguru da var.
Wow, koyun da var.
Balık anneciğim.
Ayı.
Ay da var. Bu bir, bu iki, bu üç, dört, beş.
5. 5 tane ayısı var bunun.
Evet.
Bir tane tavşanı var.
Hadi olmaz.
Arabamı değiştiriyorsun.
Evet.
Tamam.
Onu çok.
Wow, bir sürü de ziyaretçi var galiba. Bir sürü de araba park etmiş buraya.
Onu da fark edeyim.
Park et bakalım.
Ondan çok sıkıldı.
Wow, kırk ayak var. Sümüklü böcek var.
Ne?
Wow, bak kurbağa bile var burada.
Bu neydi?
Kurbağaları gördün mü?
Evet.
Dinozor da mı varmış burada?
Evet, bu neydi?
Dinozor.
Dinozor da var. Büyük de var.
Oo, çok güzel.
Arabalar da var. Şuna yiyeyim.
Evet.
Ben böyle yapayım.
Hadi hayvanat bahçesini gezelim.
Hadi. Nasıl Sadece neden başlayacağım?
Neyden başlasan?
Şundan başlayayım.
Başla bakalım.
Ne bu? Bu. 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 Balık. Çok tatlı balık. Da dedi.
Ay çok tatlı kedi.
Oynuyor bir de.
Ay bir şey eziyorsun. Koyun mu o?
Evet.
Ses çıkartıyor mu o bakalım? Ne mi diyor o?
Evet. Bu neydi?
Aman Allah'ım.
Bu neydi?
Aslan da mı var?
Aslan mı?
Evet. Hangisi?
Evet, bu aslan.
Evet. Tırtıldan ses geliyor mu?
Geliyor.
Bakalım.
Buldum sen de.
Buldun mu? Bence orada değil, yeşil yerde. Evet. Sık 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 boğazını iyice. Çıkmadı mı?
Heh, doydum.
Gördün mü? Heh.
Da, i,
Dans ediyor öyle mi?
Ne oluyor?
İnek de mi var ya? İnek görüyorum ben. Pardon, o yavru buzağı galiba.
Evet. Evet.
Buzağısı da var.
Bebeğim ağlıyor. Bebeğim ağlıyor.
Aa, bebeğine bakman lazım bence de.
Ne oldu? Ben uyumak istiyorum. Uyumak istiyorum.
Tamam, örtü getirdin mi?
Dediğime de.
Nereye? Tamam o zaman üstündeki ceketi ört hadi onu, üşümesin o.
Evet.
Ört bakalım hadi.
Şimdi yavrum.
Üşümesin yavrusu.
Daha mini minna. Mini minnacık dayı.
Ayşe'nin yavrusu Şakir. Kral Şakir.
Evet, mini minnacık. Şu mini minna.
Evet. Evet.
Şu çamışta. Çamışta hatta da.
Tatalım.
Hadi bakalım. Hı, içirecek misin?
Evet.
İyi bakalım.
Çekmedim. Dur, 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 dur.
Aferin sana, dökülecek sandım ha.
Dur, mu?
Durdurdum. Susadın mı sen? Çekebiliriz su içtiğini.
Hı.
İstemiyor musun? Tamam o zaman ben hayvanlarını gezdireyim senin. Yengeç de var burada.
İşte bakın.
Oo, Ayşe'nin yavrusu içmiş. Aferin ona.
Terlemiş o, terlemiş.
Bakalım. Ördek de var. Ördek de buldum. Fare de var. Fare de var burada. Ay, fareleri sevmem ben. Robot bile var.
Ben de sevmem.
Köpek niye yatıyor acaba orada? Ay çok güzel bu hayvanat bahçesi.
Bunu yerleştirelim. Oğlum en sevdiği bu patat. Bu benim sevdiğim de bu.
Evet.
Uslu tutuyoruz değil mi?
Gösterebilirsin.
Bakın hatta da. Bununla için.
Hop. Geldi buraya, hala gidiyor.
Oğlum ne çok ya bu at.
O kaza yapmış bence Ayşe.
Evet, bunu dürmeyelim.
Bence de gülmeyelim. Kaza yapmak kötü bir şey değil mi?
Evet, yine patatesim. Bunu sevmedim.
Evet. Evet. Hadi kendi arabanı da al buradan.
Bunu seçtim, bunu seçtim. Oğlum. Oğlumun yine de
Hop. Ya gene Ayşe'nin arabası kazandı ya, inanmıyorum.
bu da aldığı yerden benim.
Gene mi devrildi?
Hadi buradan deneyelim.
Mm-mm. Sen güzel arabayı seçmişsin.
Evet, ben biliyorum.
Aferin sana.
Ama ayarsa bunu sen halledeceksin.
Tamam, Ayaz da seçer.
Sen halledeceksin. Sen hallet. Bunları artıklar yönüne.
Evet.
Sonra da tuşlar yönüne geç. Evet. Şimdi bu evi tutmayalım. Çünkü altına gelebilir. Şunun altı var. Bu da şuranın dilleri.
Neydi?
Necati.
Fil Necati.
Fil Necati.
Evet.
Bunu sevmedim ya.
Niye ya? Evet arkadaşlar, biz neydi? Network mu? Net? Yani biz sadece TRT Çocuk izliyoruz. Yani öbür kanaldaki çizgi filmleri sevmiyoruz biz.
Ama ben bunu çeviriyorum.
Ha.
Canan'ı çarpıyı çeviriyorum.
Canan'la Şakir'i seviyorsun. Fil Necati'yi sevmiyorsun.
Evet, bu da oğlum olabilir.
Tamam, o kız olur artık. Canan kız. Değil mi?
Anneciğim.
Tamam.
Bakalım.
Hı.
Çok hastaymış. Ona baksın bakalım.
Aa evet.
Ne oldu? Ne oğlum? Oğlum ne oldu da? Şurada bakalım. Allah.
Dinozorları yıktı oğlun. Tüh. Ne yapacağız?
Tamam.
Düzeltecek misin? Aferin sana.
Hadi gel bakalım. Uyuma saatin geldi oğlum. Çaktım da uyuyacak şimdi.
Çadırında.
Evet.
Hayvanat bahçesinden eve mi götürdün şimdi onları?
Evet. Bu da uyusun da çok da oturuyor. Ay, ay. Oğlu çok da oturuyor.
Evet. Kurbağalar ne yapıyor onlar ya? Çok tatlı değiller mi onlar?
Tatlı.
Bence de çok tatlılar.
Üşüdüm. <laughs> Üşüdüm.
Aman Allah'ım.
Çok tatlı.
Antalya'da bugün hava çok güzel. Yani tam denizlik bir hava diyebilirim. Şubat'ın 4'ü 5'i ama hava çok güzel.
Ama evet bakın.
Değil mi?
Evet. Bu da var bak minyon.
Minyon.
Çıkabiliyor.
Wow, çok güzel.
Bunu alıyoruz. Alıyoruz. Bunu tam şuraya da diyeceğiz.
Evet.
Şu dizinin önüne de atalım. Öyle diyor bir şey zaten.
Tamam.
Öyle diyor. Ben annemi bulamıyorum. Kaybetti. Merhaba. Seni beraber annemi bulabiliriz. Hadi gel bulalım. Bunlar değil. Buldum ben. Da. Gel bakalım sen. Abba. Buldum. Anne. Seni çok özledim. Hadi. Ben buldum seni. Çok teşekkürler. Bakalım. Bunlar gitti. Yeni tutucu bitiyor. Doymuş o ki. Evet, gel bakalım. Bak, onunla spor yaptı. O da yapacak. Hadi bakalım. Yaptı. Yayında atabilecek. Sen de şeyle daha faydalı. Terledim.
Çok mu terledin? Tamam hadi bakalım. Ceketini nereye koydun? Ha giydin üstüne. Ceketini de çıkart bence.
Oğlum annesi ne oldu? Hayvanat bahçesine gidelim. Tamam zaten de evdeyiz.
Çok çok gidiyordu.
Çıksın, bir şey olmaz anneciğim, ben takarım sonra.
Tek tek.
Aa, kapşonluymuş onunki.
Evet.
Evet.
Çok terledim ya çaptan. Şunu şöyle yapayım ya.
<laughs> Şakir Şakirlikten çıktı bence artık.
<laughs> Evet.
Değil mi? Baksana çok komik oldu.
Ben neydi onun ismi?
Ne o? Kurbağa.
Duyba nasılsın?
Aman Allah'ım, ne yapıyor kurbağa?
Ne yaptın sanıyorsun? Bye bye. Evet anne. Anne anne. Neydi?
Neydi? Kurbağa.
Anne anne çabuk da. Duyba beni uçurdu. Dert bakalım da. Yatağımı düzeltmedim önce. Bekleyeceğim. Düzeltelim bakalım. Geldi. Evet gidelim. Duyba. Ne yaptınız?
Aa, niye? <laughs> Niye dövdü?
Şimdi uçurduğu için.
Uçurduğu için. Tamam.
Boynumda.
Ama iyi bir şey değil, değil mi? Hayvanlara zarar vermiyoruz.
Evet. Derdi al bakalım. Daha yapma.
Evet. Heh, aferin. Sarılsınlar, barışsınlar.
Evet. Ben bir şuna bakayım. Ne? Ma. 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 Dedi.
Evet. Kedi miyav der, değil mi?
Evet. Gel bakalım bir tanışsınlar. Merhaba. İsmin ne? Dedi. Senin ismin Cadi. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de. Hadi eve gidelim mi? Benim eve. Hadi gel. Hoppa. Bunlar gidecekler. Çapraz düzeldi. Hadi bakalım. Derdim bu da. Anneci için bakalım bunu. Da böyle duruyor. Ne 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 ne. Ben yiyeceğim.
Wow, ne kadar da güçlü bir annesi var onun.
Evet.
Evet, arabayı kucağında taşıyabiliyor. Aman Allah'ım.
Büyüdüm ben.
Aferin sana.
Büyüdüm. Biraz daha uyuyayım da onunla oynasın beraber. Ses yapmayın, ben uyuyacağım. Kalkma. Uyudum da. Hadi bakalım. Gelin bakalım şimdi. Gözüm beyaz. Bu Uyuması lazım biraz. Videom bitmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Bu kadar. Ama yine de oynayacağım.
Ayşe oynamaya devam edecek.
Evet, TikTok'ta video doydum, ona bakmayı unutmayın.
TikTok'ta video koyduk. Onu da bakmayı unutmayın.
Takipte arabam burada. Bunu da size atabilirim.
Tamam.
Olmazsa.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Sevgiyle kalın. Boing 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 boing. Boing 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 boing. Görüşürüz.
Tamam.